Arkadaşlar herkese yeni bir videodan merhabalar. Uzun zamandır video çekemiyordum. Yaklaşık bir ay oldu sanırım. Bu hafta burada tatil, okullar yok. Şükran Günü haftası. Bizim bayramlar gibi düşünebilirsiniz. Hristiyanların bir bayramı, ondan dolayı bu hafta okul yok. Amerika ile alakalı çok fazla soru geliyor. Ben de bu soruları bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışacağım. Bu arada GPS'i açtım. Nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Etrafta dolanacağım öyle. Hem sağa solu görmüş oluruz. Amerika ile alakalı en çok gelen sorulardan bir tanesi maaşlar. Asgari ücret ne kadar? Bir memur ortalama ne kadar para kazanır? Kira fiyatları nedir? Elimden geldiğince bu sorulara cevap vereceğim bu videoda. Şimdi maaş konusuna girmeden önce bilmemiz gereken bir şey var. Amerika'daki yönetim sistemi Türkiye'den farklı. Bildiğiniz gibi eyaletler var. Burada her eyalet bir ülke gibi düşünebilirsiniz. Kanunları farklı oluyor. Aynı olan kanunları da olabilir ama her eyalet ayrı ayrı yönetiliyor. Asgari ücret meselesine gelecek olursak buradan düz gideyim ben. İlerisi güzel bir yola benziyor. Şimdi arkadaşlar asgari ücret konusuna gelecek olursak eyaletten eyalete değişiyor. Benim bulunduğum eyalette yani Texas'ta 7 dolar 25 sent saatlik olarak. Bundan vergi falan da düşüyor tabi. En yüksek asgari ücret Washington DC ve Kaliforniya'da sanırım. Bir de bir eyalet daha vardı ama aklıma gelmedi. Oralarda bildiğim kadarıyla 10 dolar. Benim bulunduğum yerde 7.25. Amerika'nın genelinde çoğu eyalette 7 dolar 25 sent saatlik olarak. Arkadaşlar bu asgari ücretleri yaşam standartlarına göre ayarlıyorlar. Benim burada mesela asgari ücret 7.25 ise ona göre mesela kira fiyatları düşük oluyor, hayat daha ucuz oluyor. Bu arada çok güzel bir yola girdik. Paten süren bir genç arkadaşımız. Çok güzel bir yola girdik. Ben ilk defa bu kadar güzel bir yer görüyorum. Biraz tadını çıkartalım. Arkamda kimse de yok. Stop sign'e geldik. Burada kurallara uyuluyor arkadaşlar. Türkiye gibi değil. Duruyoruz. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir yere geldim bilmeyerek de olsa. Konuyu unuttum. Nerede kalmıştık? Tam motorcular için bir yol yani. Harika bir yol. Burada gördüğünüz gibi klasik Amerikan tarzı evler. Filmlerde gördüğünüz gibi aynı. Görüyorsunuz burada.
Arkadaşlar burada Türkiye'deki gibi benim bildiğim kadarıyla memurların net bir maaşı yok. Burada hani meslekten mesleğe değişiyor. Yanılıyor da olabilirim, emin değilim. İnternetten bakarım, eğer yanılıyorsam videoda düzeltirim. Sizin için güzel yolları bulmaya çalışıyorum. Bir yandan da GPS'e bakıyorum ki fazla uzaklaşmayayım diye. Şuradan sola döneyim mesela. Burası güzel bir yola benziyor. Merak ettiğiniz bir meslek varsa ona göre cevaplayabilirim ama şimdi hani net bir fiyat yok mesela hiçbir yerde. Atıyorum hani mühendislik maaşı saatlik hani 30 dolar diyemem çünkü değişiyor. Gittiğiniz şirkete göre değişir. Tecrübenize göre değişir. Bilginize göre değişir. Hani birçok etken var bunu etkileyen. Ondan dolayı net bir fiyat yok arkadaşlar. Maaş konusu böyle. İkinci bir soru evler hakkındaydı. Kiralar ne kadar, ev fiyatları ne kadar diye. Ben bu videoda şöyle bir şey yapacağım. Buradaki sokağın adına bakacağım mesela. Amerika'da bir site var. Orada evin fiyatlarını yazıyor. Size evi göstereceğim. Ondan sonra evde gidip bakacağım o evin fiyatına ve fiyatını göstereceğim. Şimdi gideceğiniz şehre göre ev fiyatları değişir. Benim şu an bulunduğum şehir köyle şehir karışımı bir şey. Suburb diyorlar Amerika'da. Hani ne tam bir köy ne de tam bir şehir. İkisinin ortası yani. Bu ışık bu arada beni algılamıyor. İkidir kırmızı. Kırmızıda geçeceğim büyük bir ihtimalle. Buradan gireceğimiz sokağa bakalım. Sunnybrook Drive'mış. Buradan mesela ev fiyatlarına bakacağız arkadaşlar. İlk önce evleri göstereceğim tabii ki. Yeşil yine yanmazsa kırmızıda geçeceğim mecburen. Allah Allah, 15 dakika bu ışık bekliyorum ya. Bu sefer kırmızıya geçeceğim mecburen. Burada ışık var. Arkadaşlar burada ışıkların dönmesi için yerin altında bir sistem var. Bazen motorlar hani motorları algılamıyor. Motorlar küçük geliyor. Gördüğünüz gibi bu ışıkta olduğu gibi motoru şu an algılamıyor. Ondan dolayı sola dön işareti hiçbir zaman yanmayacak yani. Ben şimdi kırmızıda geçeceğim. Arkaya bir polis kontrolü yapalım. Arkamız temiz. Mesela arkadaşlar bu eve bakalım. Numarası neymiş? 2701. Şimdi bir evin önünde durayım daha rahat olur. Çünkü geçerken öyle evi tam göremiyorsunuz.
Ben bu arada bisiklet yolunda gidiyormuşum farkına varmadan. Arkadaşlar bu evleri görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size yavaş gidip. 29-16. Tabi evlere bakarken stop sign'ı da kaçırmıyoruz. Dur işaretini yani. Bu ev mesela 29-24 diyor. Gördüğünüz gibi gayet büyük bir ev. Tam klasik Amerikan evi. Onun fiyatına mesela eve gidince beraber bakarız. Burada evleri ben sırayla göstereyim. Evde bazılarının fiyatlarını size göstereceğim yani. Kira konusuna gelecek olursak, hani gittiğiniz şehre göre değişir yani arkadaşlar. Net bir fiyat veremem. Ben mesela örneğin şu an 1+1 apartman dairesinde kalıyorum. 700 dolar kira veriyorum. Başka bir şehre giderseniz mesela aynı koşullarda 1+1 bir apartmana 500 dolar kira da verebilirsiniz. Burada mesela ev fiyatları genel olarak arkadaşlar bayağı keskin bir virajmış. 200 ile 500 bin dolar arası değişir diye tahmin ediyorum güzel evler için. Ama mesela geçen gün San Francisco'ya baktım. Hani küçücük bir ev 1 milyon 200 bin dolar gibi bir fiyattı. Hani bu gideceğiniz şehre göre değişir. Ha, burada da çok güzel evler var ama şehirle alakalı bir şey. Gördüğünüz gibi şu ev mesela çok güzel bir ev yani. Konuyu özetlemek gerekirse ya burada her eyalet bir ülke gibi olduğu için maaşlar eyaletten eyalete değişiyor. Hani asgari ücretlerden bahsediyorum. Ev fiyatları da şehirle alakalı bir şey yani. Hani Türkiye gibi aynı şekilde büyük, hani mesela İstanbul'daki ev fiyatıyla atıyorum Sivas'taki ev fiyatı aynı değildir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda buradaki eğitim sistemi hakkında konuşmak istiyorum. Eğitim sisteminden kastım da okul fiyatları, buraya gelirseniz size kaç paraya patlar, bu tarz konulardan bahsedeceğim. Tekrardan teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.